Bugün insanlık tarihinin en büyük mucizelerinden birini anlatacağız. Bir adamın, Hazreti Musa'nın Allah'a olan sarsılmaz imanıyla nasıl büyük bir mucizeye vesile olduğunu göreceğiz. Firavun, kendini ilah ilan eden zalim bir hükümdardı. İsrailoğullarını köle olarak çalıştırıyor, onlara ağır işkenceler yapıyordu. Ama Allah onları kurtarması için Hazreti Musa'yı seçti. İsrailoğulları Kızıldeniz'in kıyısına vardığında büyük bir korkuya kapıldılar. Önlerinde uçsuz bucaksız bir deniz, arkalarında ise hızla yaklaşan Firavun'un ordusu vardı. Ey Musa! Bize ne yapacağını söyle. Yoksa burada ölmemiz için mi bizi getirdin? Hayır. Rabbim benimledir. O bana yol gösterecektir. Ve Allah'ın yardımı geldi. Hazreti Musa asasını denize vurdu ve dev bir mucize gerçekleşti. Kızıldeniz ikiye ayrıldı, ortada kuru bir yol açıldı. Firavun çaresizce, ben de Musa'nın Rabbine iman ettim. Ama artık çok geçti. Allah'ın gücüne karşı duran hiç kimse başarılı olamazdı. Firavun ve ordusu dev dalgaların arasında kayboldu. Bu olay bize önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Ne kadar büyük bir sıkıntıyla karşılaşırsak karşılaşalım, eğer Allah'a güvenip sabredersek, O bize bir çıkış yolu gösterir. Tıpkı Hazreti Musa'ya gösterdiği gibi. Bu hikayeden ne ders çıkardınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.